Merhabalar, bugün sizlerle papirüs yapacağız. Bu papirüs gerçek bir papirüs olmayacak. Sadece havlu peçete ve tutkal kullanarak yapacağımız bir papirüs olacak. Bu resim etkinliklerinde kullanmak için, resim projelerinde kullanmak için kendi kağıdımızı hazırlayacağız. Gerçek papirüste bitkinin içerisindeki su buharlaştırılır ve içerisindeki şeker ortaya çıkar ve bu şeker yapıştırıcı özelliğe sahiptir. Ama biz de bu sefer kendi tekniğimizi kullanalım. Kullanılacak malzemeler havlu peçete, biraz tutkal, bir fırça ve biraz su. Hadi başlayalım. Öncesinde masamızın üzerine yaymak için bir şeffaf dosyaya ihtiyacımız var. Masamız kirlenmesin diye hem de kağıdımızı oradan kurumadan önce rahatlıkla kaldırabilmek için. Havlu peçetemizi iki sayfa olacak şekilde kopartıyorum. Bundan 4 ya da 5 yaprak kopartmanız yeterli. 3, 4, 5. Şimdi bunları şöyle iki sayfa halinde tekrardan ikiye katlıyorum. Kalınlıkların çok önemi yok. Göz kararı iki parmak kalınlığında kesebilirsiniz. Bütün kağıdımı bu şekilde kesiyorum. Şimdi bunları bu şekilde hazırlayalım.
Şimdi yapıştırıcımızı hazırlayalım. Bir parça tutkalı buraya döktüm. Bunu erimiş dondurma kıvamına gelene kadar içine su ekliyorum. Çok katı olmasına gerek yok. Şu kadar su ekledim. Ve bunu homojen bir hale gelene kadar karıştırıyorum. Böyle içinde parçacıklar kalmasın. Bunu fırçanın yardımıyla suyla birlikte inceltin. Şimdi bu hazırladığım sulandırılmış tutkal bu kadar peçete için yetmeyecek. Bundan bir tur daha hazırlayacağım. Sadece oranını, orantılamayı görmeniz adına bu kadar az hazırladım. Fazla hazırlayıp ziyan olacağına yavaş yavaş azar azar hazırlamanız, kontrollü gitmeniz her zaman daha iyi olacaktır. Şimdi nasıl yapıyorum? Bir tane peçetemi getirdim, buraya koydum. Önce yatay parçayı koydum. Dikey parçanın önce şu kadar kısmını ıslatmam yeterli. Sadece şu uç kısmını ıslattım. Buraya yerleştiriyorum. Dikey, dikey, yatay. Şimdi yataydayım. Hep peçeteye değecek kısmını ıslatmanız yeterli. Islattıktan sonra şöyle kenarını, fazlalığını aldırdıktan sonra sırasıyla devam ediyorum. Şimdi bu kadar parçayı ıslatacağım.
Bazı yerlerde üst üste gelebilir. Boşluklar kalırsa parça ekleyebilirsiniz. Şunu göstermek istiyorum. Dikey mi, yatay mı, hangi sıradayım diye şaşırıyorsanız kaç tane parça yapıştırdığınızı kontrol edebilirsiniz. Burada 3 tane var, burada 2 tane var. Demek ki sırada dikey var. Eğer sayıları eşitse yatayla devam edebilirsiniz. İlk sıram bitti. Bunu bu şekilde de kurutabilirsiniz. Daha güçlü, daha kalın olmasını isterseniz bir tur daha üzerine kağıt yapıştırabilirsiniz. Bu sefer de çapraz çapraz yapıştırabilirsiniz. Dediğim gibi bu sıra içerisinde sadece biraz şurada kuru. Yapıştırıcım tam olarak bu sırayı kapatmak için yetti. Ama dediğim gibi üstüne bir tur daha geçeceğim. Daha güçlü, daha sağlam bir görüntü olsun istiyorum. Kuruduktan sonra tam bir karton kıvamına geliyor. Daha sert görüntü elde etmiş oluruz. Bu da içindeki tutkaldan kaynaklı.
Bu işlem bittikten sonra fırçalarınızı çok güzel yıkamalısınız. Böyle bırakırsanız kuruyacaktır ve bir daha kullanamazsınız. Sabunlu suyla, sıvı sabunla çok güzel yıkayıp eski haline döndürebilirsiniz fırçalarınızı. Şimdi ben bir tur daha yapacağım. Şimdi biraz her tarafına batırıyorum. Kenardan böyle çektim. Ortasından bir tur daha geçiyorum. Şimdi buralarda artık mesafe kısaldığı için yarısını koparttım. Kuru gördüğünüz yerlere fırçayla sürmeyi unutmayın. Çünkü oralar açılma yapacaktır. Yaklaşık 1,5 günde kuruyor. Üstü açık kalsın. Hiçbir şekilde kapatmayın. Eğer imkanınız varsa masanın üstünden kıpırdatmadan da kurutabilirsiniz.
Evet, sanırım 4 parça yaprak ikili yapraklardan yetiyor. Bu kadar biraz arttı. Bunları ben başka bir projede kullanacağım. Bir tane daha yapabilirim. Çalışmamız bu kadar. Kuruduktan sonra üzerine istediğiniz gibi Mısır antik dönemine ait resimler, hieroglifler yazabilirsiniz. Bunun videosunu da ilerleyen günlerde tekrardan göstereceğim.